Odamın halleri. Barış adında zeki ama dağınık bir çocuk varmış. Barış'ın mavi boyalı güzel bir odası varmış. Odasında rahat bir yatağı, çalışma masası, kütüphanesi ve bir sürü oyuncağı varmış. Barış sabahları erken kalkar, oyuncaklarıyla oynar, sonra onları toplamadan odasından çıkarmış. Annesi her zaman oyuncaklarıyla oynadıktan sonra toplamasını söylermiş. Ama Barış annesini dinlemezmiş. Günlerden bir gün Barış yine oyuncaklarıyla oynamaya başladı. Kırmızı arabasını sürdü. Sonra topu ile oynadı. Ondan sonra legoları ile binalar yaptı. Oynamaktan sıkıldıktan sonra oyuncaklarını öylece bırakıp televizyon izlemeye gitti. Bu sırada oyuncaklar geriye geldi. Kırmızı araba bütün oyuncaklara seslendi. Hey arkadaşlar, bu Barış da artık çok oluyor. Bizle oynayıp sonra öylece bırakıp gidiyor. Bizi güzelce yerlerimize koysa, bize bakım yapsa ne iyi olur. Mavi tavşan kırmızı arabaya hak verdi. Doğru söylüyorsun. Bizle eğlendikten sonra bize böyle davranması hiç de doğru değil. Bize önem vermiyor. Top söze girdi. Hayır, bizle oynadıktan sonra toplasa, yerlerimize koysa ne olur ki sanki? Legolar ise her gün bir parçamız başka yerden çıkıyor. Günlerce Lego arkadaşlarımızdan uzak kalıyoruz. Annesi toplamasa birbirimizi göremiyoruz. Diğer oyuncaklar da konuşan arkadaşlarına hak verdiler. Oyuncakların en yaşlısı Beyaz Ayı ise tekerleme ile söze girmiş. Bizi toplamazsan odan dağılacak, oyuncakların kırıldı kırılacak. Bize iyi bakmazsan oyuncakların sana darılacak. Oyuncaklar tekerlemeyi duyunca alkışa başlamışlar. Ne kadar da güzel söyledin demişler. Beyaz Ayı, benim bir fikrim var arkadaşlar demiş. Hepsi merakla Beyaz Ayı'yı dinlemeye koyulmuşlar. Artık Barış çocuğa bir ders verme zamanı geldi demiş. Top, ne yapacağız Beyaz Ayı diye sormuş. Her birimiz bir yere dağılacağız. Kimimiz yatağın içinden, kimimiz halının altından çıkacağız. Onun hiç beklemediği bir yerde ve zamanda karşısına çıkacağız. Ve yaptığı hatanın farkına varmasını sağlayacağız. Aralarında plan yapmaya devam etmişler ve planlarını hemen uygulamaya geçmişler. Odasına gelen Barış, ah diye bağırmaya başlamış. Annesi Barış'ın sesine koşmuş. Bir de ne görsünler, halının altına giren Lego Barış'ın ayağını acıtmış. Annesi, ah Barış, kaç kere söyledim sana oynadıktan sonra Legolarını topla diye. Bak gördün mü deyip Barış'ı kucaklayıp yatağına yatırmış. Barış tekrar bağırmaya başlamış. Çünkü yatağın içindeki kırmızı araba Barış'ın canını tekrar yakmış. Barış, of ya bu araba burada ne arıyor diye söylenmeye başlamış. Annesi, oğlum dağınıklığının cezasını çekiyorsun demiş. Barış hiçbir şey söylemeden odadan çıkmış, mutfağa gitmiş. Bir bardak su alıp sandalyeye tam oturmuş ki oturması ile kalkması bir olmuş. Beyaz ayı sandalyenin üzerindeymiş. Barış olanlara inanamıyormuş.
Biraz yapbozumla oynayayım, kafam dağılır diye düşünmüş ve tekrar odasına gitmiş. Halının altına üzerine oturmuş, yapbozunu tamamlamaya başlamış. Tam bitirmek üzereymiş ki iki parçanın eksik olduğunu görmüş. Etrafına bakınmış ama bir türlü eksik parçaları bulamamış. Şuna daha da sıkılmış. Çünkü yapbozu tamamlamak en büyük zevkiymiş. Bugün odama bir haller oluyor demiş. Ayağa kalkıp kapıya doğru yönelince kapıya yapıştırılmış tekerleme kağıdını görmüş. Tekerlemeyi okuyunca şaşkınlığı daha da artmış. Bu nasıl olur diye düşünmeye başlamış. Kafası iyice karışmış. Çok da yorulmuş. Masasına oturmuş. Gözünü kapatıp uyumak üzereymiş ki beyaz ayı üzgün bir şekilde gözlerinin önünden geçmiş. Bir dakika dur demiş Barış çocuk. Beyaz ayı üzgün bir ses tonu ile bu odadaki bütün oyuncaklar senin dağınıklığından şikayetçi. Bizimle oynarken eğleniyorsun, öğreniyorsun, iyi vakit geçiriyorsun ama sonra bizi öylece bırakıyorsun. Biz yıpranıyoruz, birbirimizi kaybediyoruz ve bu duruma çok üzülüyoruz. Ama bize iyi baksan, toplasan, temizlesen seninle daha uzun senelerle birlikte olabiliriz demiş. Barış yaptığı yanlışın farkına varmış. Bir şeyler söylemek istemiş ama beyaz ayı ve diğer oyuncaklar üzgün bir şekilde etrafa dağılmış. Ayağa kalkan Barış oyuncaklarına dönüp haykırmış. Sevgili oyuncaklarım, şimdi anladım sizi. Yerde legolar, yapbozlar, yataktaki kırmızı araba, beyaz ayı ve diğer bütün rahatsızlıklarını anlatmaya başlamışlar. Dinlemiş, dinledikçe yaptıklarından utanmış Barış. İki damla gözyaşı yüzünü okşamış. Birden Barış irkilerek masasının başında yerinden zıplamış. Dalıp gitmişsin demiş annesi. Olanları anlamaya çalışıyormuş. Barış elinde tuttuğu beyaz ayıya bakmış ve elinden bırakmamış. Onu yatağının başucuna koyacak, bütün oyuncaklarını yerli yerine koyarak onlara özenle davranacakmış. Yaşadıklarının bir düş değil, gerçek olduğuna inanmış. Annesi bu değişimi hiç anlayamamış. Ama Barış ve odası hallerinden mutlu olmuş. Gökten düşen üç elma, biri masal benim yazar benim öğrencilerinin başına, biri oyuncak seven çocukların başına, sonuncusu ise masal severlerin başına.